Recep İvedik 7 çıktığı zaman izleyip eleştireceğimi zaten 10 gün önce attığım videoda söylemiştim. Filmi anca izleyip bitirebildim ve birkaç görüşümden bahsetmek istiyorum. Öncelikle birçoğunuzun kabul edeceği gibi film komik değildi. Ki komik olduğunu düşünen insanlarla da diğer filmlerle kıyaslandığında o kadar komik olmadığı konusunda hemfikirizdir muhtemelen. Filmde güldüğüm sadece bir sahne vardı. O da sonlara doğru bir nah sahnesi var. Çok fazla spoiler vermeyeyim ama hakikaten çok zekice düşünülmüş ve komikti. Ki buradan da anlıyoruz ki aslında Şahan Gökbakar yaratıcılığını henüz kaybetmemiş. Ama muhtemelen bu filmin komik olmasını istemektense iktidara göndermeli bir film olmasını istemiş. Çünkü filmin %90'ında zaten bir gönderme var. Ki göndermeler aşırı sağlam, onu buradan söyleyeyim. Ve bu da elbette bazı malum partileri mutlu etmedi. Twitter'da Recep İvedik izlemiyoruz diye hashtagler açmaya başladılar. Bayağı bir kudurdular. Ben de bunun üzerine ne yapacağım biliyor musunuz? Komik olmamasına rağmen bir daha izleyeceğim, evet. Çünkü malum partilerin söylediği şeylerin tersini yapmak bence farz abi. Neyse, işin şakasını bir kenara bırakalım. Filmde çok sağlam göndermeler var. Ama ben Recep İvedik'in bu göndermeleri yaparken aynı zamanda komik olmasını da beklerdim. Yani beni burada sakın yanlış anlamayın. Ben Recep İvedik gibi bir filmde gönderme olmaz demiyorum. Bu film sadece komedi üzerine kurulu bir film değil. Ana konusu komedi fakat sadece komedi üzerine kurulu bir film değil. Recep İvedik'te yer zaman aşkı gördük, duyguları gördük, gündemi gördük, Survivor'ı gördük, yarışmaları gördük, milli duygularımız kabardı. Yani Recep İvedik bir komedi filmi evet. Ama içerisinde sadece komedi olan bir film değil. Sadece sağa sola osurup, geğirip nah çeken bir insan değildi yani bana göre. Bu seri bundan çok daha fazlasını içeriyordu. Ama Recep İvedik 7 filminde sadece gönderme vardı. Ben bunun yanı sıra komedi de beklerdim fakat maalesef ki yoktu. Onun dışında diğer insanların söylediğinin aksine Recep İvedik 1, 2, 3'ün yanı sıra 4 ve 5 de bana göre çok komikti. Hatta ben çok eğlendim yani izlerken, yalan yok. Özellikle 5'i. Ama şunu rahat bir şekilde söyleyebilirim ki 7 komedi açısından hiç olmamış. Hiç olmamış hem de. Göndermeler çok sağlam, bu konuda hemfikiriz. Ama bu göndermelerin yanı sıra ben komedi de beklerdim. İzahı olmayan şeylerin mizahı olur derler ya. Aynen öyle bir seri Recep İvedik. Fakat bu sefer mizahını yapmamışlar. Tek eksisi elbette bu değildi. Diğer filmlerinde mesela bir de otele gidiyordu, orada bir kadına aşık oluyordu falan. Bir türlü ortama da uyum sağlayamıyordu ve bizi güldürüyordu. Hikayesi falan gayet güzeldi yani. Sonra iş bulmaya çalıştı, Survivor'a falan katıldı, işte ne bileyim yarışmalara falan katıldı hatta bir tanesinde. Yani hikaye açısından da aslında Recep İvedik akıyordu. Bu yüzden komik olma kısmını çok kolay bir şekilde başarabilmişlerdi. Hatta Şahan Gökbakar şu anda zor olan kısmı zaten başarmış durumda. Çünkü Recep İvedik karakterini biz sadece gördüğümüz zaman bile güler hale geldik. Şaban gibi düşünün. Şaban sadece nasıl insanları sadece bir bakışıyla hiçbir şey söylemeden bile güldürüyor.
Recep İvedik tam bu kadar olamasa da buna yaklaşmış bir karakter olmuştu. Bu karakteri gördüğümüzde otomatik olarak bir gülme geliyordu. Ama diğer şeylerin yanı sıra bunu bile kaybetti. Artık bu karakter komik gelmiyordu. Diğer filmlerde sürekli olarak belli başlı bir çizgide ilerleyen Recep İvedik bu filmde sadece köyde gezip dolaştı ve biz bunu izledik. Bu kadar. Üzücüydü yani. Ne diyeyim? Benim bu film hakkında görüşlerim bu kadar. Şimdi gidip malum partinin şerefine bu filmi bir daha izlemeye gidiyorum. Her ne kadar komik bir film olmasa da kudursunlar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.